Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok popüler olan Merlin kitap setini inceleyeceğiz. Ee, arkadaşlar bu kitap seti e, şu an e, gayet popüler ve çok satılmakta. E, ben bunları indirimli bir şekilde on yedi buçuk liraya aldım fakat e, başka kitapçılarda otuz ila otuz beş lira arasında bulabilirsiniz. Belki internet sitelerinde indirim de yapmış olabilirler. E, şu an bende gördüğünüz gibi Merlin birinci kitap ve e, Merlin ikinci kitap var. Arkadaşlar kitabın konusu gayet güzel. E, ormanda yaşayan bir çocuk. Yani ben size çok e, şey vermeyeyim. Çocuğun annesi e, annesi olduğunu e, itiraz ediyor bir kadın. Çocuk da annem değilsin falan diyor. Öyle olay başlıyor. Oradan devam ediyor. Sonra garip olaylar oluyor. Kitap gerçekten güzel ve çok sürükleyici olduğunu söyleyebilirim. Şu an birinci kitabını bitirdim ve ikinci kitabına henüz başlamadım. Başlayacağım ikinci kitabına da. E, ardından üçüncü, dördüncü ve devamı da geliyor. E, kitapları linkini bırakacağım. Oradan da satın alabilirsiniz eğer isterseniz. Öncelikle kitabın tasarımına bakalım. E, birinci kitabın tasarımında şöyle bakalım. Arkasında şöyle güzel bir cilt e, yapılmış. E, normalde otuz lira gördüğünüz gibi. Şurada da barkodu bulunmakta. Burada da neyin olduğunu yazıyor. Hani kitabın ne için olduğu, hani olayı anlatıyor. Sonra şurada da e, yazar New York Times çok satanlarda satılmış bu kitap. Merlin birinci kitap, e, kitabın türü, e, kaçıncı seri olduğu ve burada bir sloganla yayın evi. Arkadaşlar şöyle kılıfı var. Kılıfını çıkartalım hemen. Kılıfı şöyle, kılıfında yazıyor her şey. Kılıfı bir kenara koyduktan sonra şöyle çok güzel bir kapak bizi karşılıyor. Yani kılıf olmasa bile sadece bu kapakla kitaplarınızda e, yer edinebilir bu kitap. E, gerçekten çok kaliteli ve güzel bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Yanında bir şey yazmıyor. Yanındaki şey e, burada yazıyor. Eğer kitaplarınıza koyacaksanız kılıfıyla beraber koyarsanız dik olarak daha rahat bulabilirsiniz. Şunu bir kenara bırak, e, bırakıp ikinci kitaba bakalım. İkinci kitap da aynı şekilde New York Times Bestseller. Bunlar bayağı satıyor arkadaşlar. Çok kaliteli kitaplar. Türkiye'de çok satıyor mu bilmem ama e, bayağı satılıyor Amerika'da. Dizisi de var arkadaşlar. Yani ben bunu dizisi için aldım. Benim gibi dizisi için alan çok insan olmuştur. E, bu konulu kitapları ben seviyorum. Büyücü, uçuk, kaçık, e, fantastik, polisiye. O, o türde kitapları ve e, dizileri çok severek izliyorum. E, kitabın şu anda gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Eğer isterseniz satın alma linkinden satın alabilirsiniz. E, Ve bu arada e, kitap Parodi Yayınları'nın çok kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Kitap hani elinize aldığınızda böyle çok sağlam bir kitap hissiyatı verdiğini söyleyebilirim. Bir de zaten Merlin ününü dünyaya duyurmuş bir kitap olarak yani neyin ne olduğunu biliyor. Kitabın konusu çok güzel ve birçok e, size yani öğrenebileceğiniz kültürler, onun dışında sürükleyici bir kitap yani. E, istediğiniz gibi okuyabilirsiniz. Baştan baştan e, tekrar tekrar okuyabilirsiniz. Tabi orası da size kalmış. Evet. Arkadaşlar ben kitabı çok beğenerek aldım. Yani e, bu kitap gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Ben T-, e, The yüz vardı, onun da kitabı. Onunla beraber bunu alacaktım. Kararsız kaldım ve ben de bu ikisini almayı tercih ettim. Yani eğer alırsanız hiçbir pişmanlık duymayacaksınız. Ama yani şunu söyleyebilirim ki gerçekten parasının hakkını veren çok iyi bir kitap, e, olduğunu söyleyebilirim. Hiçbir pişmanlık yaşamayacaksınız ve kitabı da hani tekrar tekrar okumak isteyeceksiniz. Yeni serilerini almak isteyeceksiniz. Yani kitabı çok beğeneceksiniz eğer bu tür, e, büyücüdür, polisiyedir, e, kurt adamdır, o tür kitapları seviyorsanız buna bayılacaksınız. Çok hani iyi bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar bu videomuz burada sona eriyor. E, videoma like atıp, e, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Yeni bir kitap videosunda görüşmek üzere.